Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Minecraft adını unuttum. Skywars. Evet, Skywars. SV2 Skywars oynuyoruz. Yanımda kimse yok, tekim sadece ben. Evet, skinim de çok güzel. Hemen şöyle başlayalım. Burada ne çekmek istediğimi söylerseniz ben de çekebilirim. Ama aşağıda zaten ölürsünüz. Şöyle girelim. Oo, bura nereye? Ana şey, seyirci miyiz lan, bu ne? Lan seyirci miyiz ki? Lan ya. E nasıl giriliyor buraya? Yalnız güzel yermiş ha. Allah. Hakkını yememek lazım, güzel yermiş. Nasıl iniliyor ya? Nasıl iniyor bilmiyorum da ya, bu ne? Hap çekeyim bari. Tamam. Şu koş. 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 Evet. Hadi. Hadi. Heh. Buyurun. Şuraya gidiyorum. Al, al, al şunu. Bu ne ya? Niye girilmiyor? Anlamadım ben. Niye böyle oldu bu? Açıl la. Heh. Hı. Lan. Hı. Oh be, başladı. Oh, güzel yapmışlar ha. Çim falan yapmışlar. Ona başladık. Gidelim. Chest. Şunu alalım. Şunu alalım. Şunu şunu. Şunu. Şunu alalım. Karda bunu alalım. Sonra şunu alalım. Şöyle alalım. Tamam. Bu taşı da almadım. Ha. Ya bu nedir ya bu? Yakışıyor mu? Ha. Atla oyuna. Gir artık ya. Heh.
Lan düzel. Oh, tekrar girdim. Hı. Ben böyle adalar istiyorum. Böyle kocaman kocaman ne yapacağım böyleleri. Ya bu başta ya. Aa, başladı. Ne yapıyorum lan ben, şunları teker teker alacağım sanıyorum. Şöyle şöyle şunu bırak. Daha şu ikisini al ya. Al. Şunu da al. Al şunu. Lan alsana. Heh. Şöyle ama şunu alalım. <clears throat> Şöyle. O elma çıkmış, görmediydim. Şunu da alalım. Şunu da alalım. Başka. Şunu alalım. Şunu alalım. Tamam. Gelen var mı gelen? Gelen yok. Şuraya gitsem. Atsana. Place login dedi. Niye öyle bir şey dedi? Neyse. Hı. Aman desin ya. Nereye gidiyorum ben? Şöyle. <coughs> Hastayım. Arkadaşlar özür dilerim. Şunu alalım, şunu alalım, şunları alalım. Şunları alalım, tamam. Bir chest. Bu arada atladığım chest varsa söyleyin. Yani ilk defa giriyorum. Şurada bir tane var herhalde. Aynen. Şunları alalım. Yeter. Lan gidiyordum ha. Allah gidiyorum. Şunu al. Şunu tak. Yok şunu tak. Şunu tak. Sonra başka yok. Elime taş kılıç alayım. Demir olsaydı yapardık. Ortaya mı gitsem? Ortaya gideceğim. Şuraya gideyim de. Hop. Şuradan mı gitsem? Şöyle dümdüz. Oha adam. Ha. Bu da olmuyor. Şöyle. İnşallah vurmazlar. Böyle korumasız da gidiyorum ama. Da çekil. Da bir çekil la.
Başıma musallat oldu ya. Çabuk ya, bu nasıl bir internet mi? İnternetten sorun mu yoksa Skywars'tan mı sorun? Garantili de şöyle. Bir tane şuraya koyak. Çık lan. Heh, altın geldi. Şunu al. Şunu al. Yok şu. Şunları alak da full zincir set alak. Başka şu demiri alak. Gelen var mı gelen? Gelen yok. Şunu alalım, şunu alalım. Tamam. Şu bırak. Alamamışım zaten. Şunu bırak. Şunu bırak, şunu bırak, şunu bırak, şunu bırak. Şunu, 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 şunu bırak. Sonra şunu bırak. Nereye gitti? Kayboldu. Lan. Ya bak. Önüme geçip duruyor, korkuyorum. Şunu al. Başka yok. Gelin lan. Kim var? Şurada bir tane kişi var. Şunu adamdan sayma. Şu tek şu. Kartopu atsam. Nereye gidiyor bu? Hiç görünmüyor bende. Nereye atıyorsun Allah aşkına? Şunu at. Da. Çık. Gel gel. Hı, çık git şuradan. Kazandım lan. Kazandım. İlk videoda kazandım. Ulan bir el daha çekelim de bari bitelim. Bitirelim ya. Lan bu ne? Lan yine mi ya? Zaten sevmedim bu haritayı. Neredeyiz? Heh. Bunlar ne? 3000 coins free diyor. Ben çubuğu ne yapayım Allah aşkına? Aslında işe yarar ha. Şuraya. Aldım bilmiyorum ama. Lan attı ya. Bu ne ya? Bu ne çok çektim senden mi ya? Nereye gidiyorum ha şuraya. Yüklen lan, yüklen lan. Heh. Hadi. Heh. Evet yine böyle.
Lan. Bir daha atarsa veya bir daha. Evet. Bu son var, bu son. Attı. Niye atıyorsun şimdi? Niye atıyorsun? Ne yaptım mesela? Benim zararım neydi sana? Saat kaç bu arada şöyle. Lan. Görünmüyor. Heh. Hop. Hadi. Heh. Heh, şöyle. Gel lan. Gel lan. Gel lan. Gel lan. Hadi ya. 4, 3, 2, 1, 0. Şunu al. Şunu al hatta. Şunları al, şunları al, al. Şunları al. Şunları al. Şunları al. Şunları al. Şunları al. Lan korktum lan. Allah belanı versin. Ya ama yapma şöyle ya. Bitireceğim artık, bu ne ya? Oğlum ne oluyor lan? Evet, benim etrafımda dönüyor. Teşekkürler, teşekkürler. Şey atmaya gerek yok işte. Lan neyse. Levde yiyecek az. Nasılsa hop. Can gitmiyor. Bir tane vurayım. Şuraya atlayalım. Bura nereymiş lan? Neyse. Parkur mu bura? Yok. Parkur benziyor ama. Heh, parkur burada. Bir de Skywars parkur oynayak bakalım. Lan. Düşüyordum. Hop. Gittikçe zorlanıyor herhalde. Bu ne? Ya ama ya öf. Yeter ya. Tamam, şunun üstüne çıkart da videoyu bitirelim. Şöyle. Lan. Heh. En azından aynı yere düştük. Altta kim var? Şu, alt. Lan lan düşüyordum ha. Lan sırf videoyu bitirmek için ta oraya gidiyorum ya. Olsun ama. Şöyle yapak. Zıpla. Ah.
Şöyle yapacağım direkt. Bana ne, git. Bana ne. Beni ne. Şöyle yapalım. Şu arkada da adamlar varmış. Vay. Vay, ne yapıyoruz orada kız erkek. Vay vay. Neyse. Bu bölümde sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Düşüyordum sen. Neyse, bu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Teşekkürler videomu izlediğiniz için.